Herkese merhaba. Ben Volkan. Yaklaşık beş yıldır Bakü'de yaşıyorum ve restoran sahasında çalışıyorum. Bugün burada Bakü'de yeni açılan Hendrick's Restoran'da tadım yapmaya geldik. Çok özel, kendilerine özel, kendilerine mahsus biraları var. Bu biraları tadacağız ve onun yanında da çok güzel yemekler ve mezeler yiyeceğiz. Evet, birinci biramız Klasik, Hendrick's Klasik. Bu filtre edilmiş bir bira. Güzel. Burada da yine midye üzerine mini ahtapotlarla yapılmış çok güzel klasik bir yemeğimiz var. Biradan bir yudum aldıktan sonra bundan bir tane yemek lazım. Evet, bu da ikinci biramız. Filtre edilmemiş bir bira. Hendrick's'in yine özel special P V'lerinden bir tanesi. Tadı çok güzel. Bunun üzerine de bir tane karides tempura. Hala. Şimdi tadımını en çok merak ettiğim biralardan bir tanesi bu. Hendrick's özel vişneli bira. Bakalım, bence bunu biraz daha hanımlar daha çok sevecek, kadınlar daha çok sevecek. Bakalım ben ne düşüneceğim bu konuda. Çok farklı bir tadı var. Değişik ama lezzeti çok yerinde. Bunun üzerine de yine Hendrick's'in özel midyelerinden, soslu midyelerinden bir tanesini yiyeceğim. Yemeklere ayrıca bir parantez açmak istiyorum. Gerçekten misafirlerinizi buraya getirip denemeniz lazım.